İyi günler arkadaşlar. Ben Kadir Taşkan. Kanalıma hoş geldiniz. Size biraz e, bugün Karayaka koyunundan bahsetmek istiyorum. Bu Karayaka koyunu nedir? E, iklim özellikleri nedir? E, kuzuları nasıl büyütür, nasıl yetiştirir? E, kaç rakıma kadar yetişir ve e, hangi illerde, daha doğrusu hangi bölgede yetişir? Bu Karayaka koyunu ta ezelinden, yani atalarımızdan, dedelerimizden beri bu topraklarda var. Var olmaya da devam edecek inşallah. Ee, bu Karayaka koyunu Karadeniz'in yüksek kesimlerinde çok rahat bir şekilde verim elde edebileceğimiz bir ırktır. Ee, bu koyunların e, özellikleri karda, kışta, soğuk havalardan çok etkilenmezler. Tabii ki bakımlı olduğu sürece, karınları tok olduğu sürece, yemede içmede bir sıkıntısı olmadığı sürece. Ee, Karayaka koyunları Ocak, Şubat gibi doğumları başlar. Tabii e, koç katımının da burada büyük önemi var. Ee, Ocak, Şubat gibi doğumları başlar. Ee, genellikle tek doğururlar. Ee, şöyle söyleyeyim, yüz koyundan belki altı yedi tanesi ikiz edebilirler. Ama genellikle tek doğururlar. Ee, bu koyunların erkek kuzuları bir yaşına kadar çok e, rahat bir şekilde etini muhafaza edebilir. Yani beş altı aylık kuzu, e, kuzudaki etin tadını bir yaşına kadar muhafaza edebiliyorlar. Kuzuları da e, damızlık olarak kendimiz sürümüze katacağımız zaman e, kaç ayda koça gelir? Biraz onları bahsedelim. Normal şartlarda bakımlı bir dişi kuzu altı yedi ay sonra koça gelir ama e, burada bu koyunlara bir yaşından sonra e, koça katmayı daha uygun buluyorlar. Hem e, koyunun sağlığı açısından hem de daha verimli bir kuzu doğursun diye. Bu koyunları biz senede bir defa kırkıyoruz. Tokluları iki defa. defa. Ee, Temmuz, Ağustos aylarında yaylada kırkılıyor tabi. Bu koyunlar düşük rakımlarda yaz aylarında olmuyor. Neden olmuyor? Çünkü dediğim gibi soğuk havayı seviyor. Bunların olduğu yer soğuk olacak, rüzgarlı olacak, yağmur, e, çise. Yani sıcak, nemli, rutubetli ortamda kesinlikle ve kesinlikle olmuyor. Daha önce bunları alıp e, İstanbul, Adapazarı, ne bileyim öyle illerde denemişler. Olmamış. Çünkü e, olmuyor. Hayvanın yapısı olarak e, böyle bir türdür bunlar da. Ama kış aylarında istediğiniz bölgeye götürebilirsiniz. Soğuk olduğu sürece sıkıntı olmaz.
Ee, biz bunları Haziran aylarında yaylaya çıkarıyoruz. Yaylada güzel bir şekilde besleniyorlar. Ee, koç katımını yapıyoruz. Ee, kırkımını yapıyoruz, yıkamasını yapıyoruz, ilaçlamasını yapıyoruz yaylada. Ee, ondan sonra Kasım aylarına doğru artık köye getiriyoruz. Ve köyde buralarda mera, merada değil de herkesin kendi yeri, buralarda yayıyoruz. Koyunların rahatı için ben burada duruyorum. Burası bizim köyün mezarası. E, Saylıbaşı diyoruz. Buranın rakımı bin iki yüz bin üç yüz civarlarındadır. E, köye göre tabii ki zor oluyor. Çünkü burası şu an güllük gülistanlık ama e, kar yağdığı zaman hava şartları, rüzgar, burası biraz zorluyor bizi ama koyunların refahı için bunu yapmam gerekiyor. E, ben ama halimden memnunum Allah'a şükür. Tabii ki arkadaşlar bu koyunu anlatmak bu kadar kolay bir iş değil. Çünkü bunun yaşantısı var, bakımları var, zorlukları var. Ee, dağda bayırda gezmesi var. Ee, ama hepsini anlatmaya çalışacağım ilerleyen zamanki videolarımda. Ee, şu an koyunlarımızı suya götüreceğiz. Susamışlar. Ee, su videomuzu da atacağız, nasıl içildiğini, tekneden nasıl içtiklerini, nasıl nasıl. Gel. Hey. Gel.